Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, emsile dersimizin dördüncüsüyle beraberiz. Birinci dersimizde emsile ile alakalı bazı kavramları görmüştük ve 24 sığanın sadece nasara, yansuru, nasran şeklinde çekimini yapmıştık ve ezberlemiştik. İkinci ve üçüncü dersimizde ise nasara fiili mazidir. Fiili mazi ne demektir? Anlamı nedir? Yansuru fiili muzaridir. Fiili muzari ne demektir? Anlamı nedir? Şeklinde iki derste, hem ikinci ve üçüncü derste 24 sığayı gördük. Ayrıca geçen dersimizde parmaklarla alakalı alıştırmalar yaptık. Zamirlerin çekimini yapmıştık ki bu parmakların yerlerini iyice anlamış olalım. İnşallah anlamışsınızdır. Bu zamirleri tekrar sayacak olursak hüve, hüma, hüm, hiye, hüma, hünne, ente, entüma, entüm, enti, entüma, entünne, ene, nahnu şeklinde söylemiştik. Şu alt boğumların müfret olduğunu, tekillere kullanıldığını, ortadakilerin tesniye, ikil olarak kullanıldığını, üsttekilerin de cemi olduğunu, üç ve daha fazlası için kullanıldığını, ayrıca şu iki parmağın gaib, gaibe yani üçüncü şahıslar için, şu ikisinin ise muhatap, muhataba yani ikinci şahıslar için kullanıldığını, bunun ortak kullanıldığını söylemiştik. Bunun müzekker, bunun müennes, bunun müzekker, bunun müennes olduğunu söylemiştik. İlk önce bunun müfret mi, tesniye mi, cemi mi olduğunu söylüyoruz. Sonra müzekker mi, müennes mi olduğunu söylüyoruz. Daha sonra da bunun gaib mi, gaibe mi, muhatap mı, muhataba mı olduğunu söylüyorduk. Mesela şurayı diyelim. Nasıl diyorduk? Cemidir bu. Aynı zamanda müennestir ve gaibedir şeklinde bunları ezberlememizin çok önemli olduğunu söylemiştik. Bir dahaki dersimizde fiil maziye başlamış olacağız. Emsile-i muttarideye başlamış olacağız. Hele hele orada ve ondan sonrakilerde şu parmakların önemi çok daha artmış olacak. O derse kadar inşallah bu parmak işlerini, yani şunların müfret, tesniye, cemi olduğunu, müzekker, müennes, müzekker, müennes, gaib, gaibe, muhatap, muhataba olduğunu öğrenmiş olursak, pekiştirirsek inşallah çok güzel olmuş olur. Ben zaten zamirlerle alakalı olan bölümde hepsini yazdım oraya. Teker teker yazdım ki siz de kolay ezberleyesiniz. Bu mantığı çözdüğümüz zaman inşallah muttaridede de zorlanmamış olacağız. Bugünkü dersimizde de kitapta, yani Kitap Kalbi yayıncılığın sarf kitabında birinci sayfa ve ikinci sayfada yazan bütün bölümleri okumuş olacağız inşallah. Evet, dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Kitabul Emsileti, emsile kitabı, emsile misaller demektir. Bakın Osmanlıca, burada Osmanlıca olacak. El emsiletül muhtelifetü, emsile-i muhtelife diye ayrılıyor. Bir de el emsiletül muttaride, emsile-i muttaride diye ayrılıyor. Emsile-i muhtelifenin harfleri bir, kalıpları farklı demiştik. Burada hem harfler hem de kalıplar bir demiştik. Şimdi burası el emsiletül muhtelifetü, muhtelif misaller, yani harfleri bir ama kalıpları farklı olan misaller anlamında kalıplar olduğunu söylemiştik. Bakın bu Nasara'nın bir kalıp olduğunu söylemiştik. Hatta geçen derste ketebeyi buna uydurun, kateleyi uydurun. Başka fiiller de var. Bunları da uydurup bu kalıbın içine koyduğumuz zaman o zaman bir sürü kelimemiz bir anda çoğalmış olacak. Yani biz bir ketebeden yola çıkarak 24 sığa, bir de onların muttarideleri var. Bir sürü kelimeyi öğrenmiş olacağız inşallah. Buradan başlayalım. Nasara. Burada ne yazıyor? Dikkatli okuyun. Osmanlıcadır. İlk başta zorlanır gibi olursunuz ama alışırsınız. Fi'li mazi. Bunun fiili mazi olduğunu zaten söylemiştik. Binai malum. Burası biraz farklı gelebilir. Malumun meçhulün ne olduğunu söylemiştik. Bina kuruluş demek. Hani bir bina yapıyorsunuz. Kuruluş. Yani şu Nasara kalıbını kurarken ne olarak kurmuşlar? Binası malum olarak, yani faili, işi yapan belli olarak kurmuşlar. Nasara yardım etti. Kim? Müfret, müzekker, gaib. Yani tek bir adam ve burada olmayan bir adam yardım etti. Bak kim yaptığı belli. Bir de bunun binayı meçhulü gelecek. Orada kimin yaptığı belli değil. Mesela fiil mazinin meçhulü gelecek. Binayı meçhulü nusira olacak o. Nusira. Manası ne? Yardım olundu. Yardım olunan kim? Bir tane adam. Burada olmayan adam ama kimin yardım ettiği belli değil. Kimin yardım ettiği belli değil. Hani derler ya faili meçhul cinayet. Yani yapanı belli değil. Binayı malum kim iş yapmış belli. Yani bunu biliyoruz. Mesela Nasara dediğimiz zaman bir kişi yapmış ve burada olmayan bir kişiymiş bu. Aynı zamanda erkekmiş olduğunu anlamış olduk. Bunları tekrar ede ede zaten oturmuş olacak inşallah. Çünkü bu konuyla alakalı bir sürü misal gelecek. Fiili mazi, binai malum, müfret, müzekker, gaib. Yani müfret ne demek? Bu nasara dediğimiz zaman bir kişinin yardım ettiğini anlıyoruz. Müzekker erkek bir kişinin yardım ettiğini anlıyoruz. Gaib burada olmayan üçüncü bir şahsın yardım ettiğini anlıyoruz. O zaman bakın buraya ne yazıyor? Manası. Yani manası yardım etti bir gaib er. Bir gaib er ne demek? Er erkek demek. Gaib burada olmayan bir erkek geçmiş zamanda. Osmanlıca'da şu kefin üzerine bir çizgi gelirse G olarak kullanılır. Geçmiş zamanda. Şu da cimdir. 3 noktalı olursa o da Ç olur. Geçmiş zamanda.
İlk defa gördüğünüz için zor gelebilir ama zor değildir. Zaten hepsi aynı kalıpta, aynı ifadede olduğu için zorlanmayacaksınız. Tamam. Bunu da ezberlemiş olalım bundan sonra inşallah. Nasara fiili mazi, binai malum, müfret, müzekker, gaib manası yardım etti bir gaib er geçmiş zamanda. Bunların hepsi şurada kullanıyor. Yani parmağı yerleştirdiğimiz zaman nasara. Biz buranın nasara dediğimiz zaman fiili mazi olduğunu zaten biliyorduk önceden. Binai malumu ekliyoruz. Şura dediğimize göre burası müfrettir. Müzekkerdir, gaiptir. Biz zamirlerden burayı öğrenmiştir. Müfret, müzekker, gaip. O zaman manası ne oluyor? Yardım etti bir gaip er. Burada olmayan bir erkek geçmiş zamanda. Yansuru'ya gelelim. Bu da fiili muzariymiş. Zaten yansurunun fiili muzari olduğunu öğrenmiştik. Binayı malummuş. Yani bunun da faili belliymiş. Yardım eder veya edecek dediğimiz zaman kimin edeceği belliymiş. Müfretmiş, müzekkermiş, gaipmiş. Bakın hepsi aynı bunların. Müfret, müzekker, gayip. Niye? Çünkü burası. Bunların devamı ileride gelecek. Manası yardım ider. Osmanlıca'da böyle yazılır. Eder demektir ama ider burayı böyle niye nasıl yazmış demeyin. Yardım ider yazıyor ama biz eder diye okuyoruz. Eder bir gaip er şimdiki halde, yani şimdiki zamanda ya gelecek zamanda. Ya gelecek zamanda. Aslında şuradaki gibi bir çizgi olması lazım. Herhalde buradan öğrenildi, anlaşılır diye koymamışlar. Evet. Fiili muzari, bunu zaten biliyoruz. Binay malum, müfret, müzekker, gaib manası yardım eder bir gaib er şimdiki halde ya gelecek zamanda. Değerli kardeşlerim, hatırlarsanız ilk derste fiil ve isimden bahsetmiştik. İsimlerde müstakil, tek başına bir mana var ama zaman yok demiştik. Ama fiillerde hem tek başına bir mana var hem de zaman var. Mesela fiil mazide geçmiş zaman var. Yansuru'da şimdi veya gelecek zaman var. Ama isimlerde bu zaman kalıbı olmayacak. Bunu o zaman söylemiştik. Şimdi tekrar zaten uygulamada göreceğiz. Nasran. Bir de demiştik ki eğer bir kelimede tenvin varsa o kesin isimdir demek. Tenvin varsa isimdir. O zaman bu nasran nedir? İsimdir. Mastar gayri mimi olduğunu söylemiştik. Manası yardım etmek. Bunu zaten bizim ezberlediğimiz kalıpta var. Peki bu mastar etmek olduğu için burada müfret yok, tesniyelik yok, cemilik yok, gaiplik yok. Çünkü yardım etmek dediğimiz zaman başka bir şeye ihtiyaç duymuyoruz. Nasırun, şu feveyi okumuyoruz. Nasirun ismi fail demiştik. İsmi fail neydi? İşi yapan demekti. Şimdi isimlerde burada isimdir. Bakın zaten ismi fail dediğimize göre isimdir. Bu arada fiili dediğimize göre fiildir. Oradan da anlarsınız zaten.
Şimdi isimlerde burada ne demiştik? Müfret, müzekker, müfret, müzekker, gaib demiştik. Bak burada da müfret, müzekker, gaib demiştik. İsimlerde şu gaib bölümü olmayacak. Şu gaib bölümü olmayacak. Sadece müfret, müzekker olacak. Çünkü isimlerde yardım eden dediğiniz zaman yani yardım eden bir adam. Bu nerededir, değildir, bunun önemi yok yani. Gaiptir, işte muhatabımızdır, öyle bir durum yok. İsimlerde, fiillerde söylüyorum, hem müfret var, hem müzekker var, hem gaib veya muhatap var. Ama isimlerde sadece ikisi var. Müfret, müzekker. Tesniye, müzekker veya müennes gibi. Şimdi ismi fail, müfret, müzekker. Bakın devamı gelmedi. Gaib falan yok. Manası yardım edici bir er. İdici yazıyor. Ben hani anlayasınız diye böyle okuyorum. Yardım edici bir er. Er ne demek? Erkek. Ne oldu burada? Bakın zaman yok. Çünkü isimlerde ne yoktu? Zaman yoktu. Zaman ifadesi yoktu. Bu da ismi fail olduğu için zaman yok. Burada efendim gaib, muhatap da yok. O zaman ne diyoruz? Nasirun ismi fail. Müfret müzekker. Bu kadar. Müfret müzekker manası yardım edici bir er. İsmi mef'ule geldik. Mensurun. Mensurun. Zâke'yi de okumuyoruz. Bu da ismi mef'uldür. Yine burada da aynı şeyi söylüyoruz. Müfret müzekker. Bu kadar. Müfret müzekker manası yardım olunmuş bir er. Yardım olunmuş, yardım edilmiş bir er anlamında. Lem yansur. Aslında bu lem yansur dediğimiz şey, bakın yansuru fiilini görüyorsunuz burada. Yansuru fiili. Burada yansuru sadece başına lem edatı gelmiş. Aslında bu fiili muzaridir. Lem ne yaptı? Bunun sonunu cezmetti. Bunu cehdi mutlağın emsile-i mutlaridesinde daha genel anlatacağız. Şimdi sadece kısaca bilgi vermiş olalım. Bakın zaten fiili muzari diye başlıyor. Yansuru kalıbı. Fiili muzari cehdi mutlak, bir şeyin genel olarak inkarı, reddedilmesi anlamında olduğunu söylemiştik. Binayı malum. Fiil olduğuna göre bakın aynı usul gidiyoruz bakın. Binayı malum, binayı malum. Müfret, müzekker, gaib. Müfret, müzekker, gaib. Manası, bakın burada da aynısı var. Manası yardım itmedi. Bunu tekrar söylüyorum. Hani bu niye böyle yazıyor okuyamadım demeyin. İtmedi yani etmedi bir gaib er geçmiş zamanda. Evet, fiil muzari cehdi mutlak bir işin geçmiş zamanda olmadığını söylüyorduk. Biz şöyle diyebiliriz. Yansuru fiil muzarisinin başına lem geldiği zaman sonunu cezimli yapar. Olumlu olan bir işi geçmiş zamanda olumsuza çevirir. Yansuru yardım eder, lem yansur yardım etmedi. Bakın mana olarak mazi yapıyor. Her ne kadar fiil muzari olsa da.
Lemma yansur hiçbir farkı yok. Bakın burada yani şurada bir şu var sadece. Fiili muzari cehdi musarak. Fiili muzari cehdi mutlaktı bu. Binayı malum yani faili belli, işi yapan belli. Müfret, müzekker, gaib manası yardım etmedi. Burada da aynıydı. Etmedi. Bir gaib er geçmiş zamanda demiştik burada. Geçmiş zamanın cem'isinde yani geçmiş zamanın tamamında. Biz buna ne demiştik? Diğer o kalıpları ezberlerken henüz yardım etmedi. Yani geçmiş zamanın cemisinde yardım etmediğine göre, tamamında yardım etmediğine göre ne demiş oluyoruz? Henüz yardım etmedi. Böyle bir yardım görmedik. Bir işin geçmiş zamanda asla olmadığını ifade ediyordu. Ma yansuru fiili muzari. Bakın bu da fiil muzari. Başında edat var. Nefyi hal. Demek ki bu ne yapmış? Fiil muzariyi şimdiki zamanda menfi yapmış, olumsuz yapmış. Binayı malum aynı ifadeler var bakın. Müfret, müzekkeri, gaib manası yardım etmiyor, itmiyor yazıyor. Onu tekrar tekrar söylüyorum. Yardım etmiyor bir gaib er şimdiki halde. Bakın şimdiki halde. Şimdiki zamanda yardım etmiyor. Bir işin şimdiki anda yani şu anda olmadığını ifade ediyordu zaten nefi hal. Bunları zaten söylemiştik. Sadece altındaki bu bilgileri okuyoruz. La yansuru fiili muzari nefi istikbal. Bunu da ezberlemiştik. Binayı malum. Yukarıdan biliyoruz. Müfret müzekker gayip aynı ifade. Manası aynı ifade. Yardım etmez bir gaip er gelecek zamanda. Yardım etmez bir gaip er gelecek zamanda. Aslında yardım etmez dediğimiz zaman gelecek zamanda yardım etmeyeceğini anlamış oluyoruz. Ama iyice otursun diye, iyice anlayalım diye böyle yapmışlar. Değerli kardeşlerim, bu emsile kitabının yazarı belli değil. Ama ona rağmen hiç kimse vazgeçememiş, bunu okumuş. İşte bereket bu. Bereket bu. Len yansura fiili muzari tekidi nefi istikbal. Buralarda ezberlemiştik biz zaten. Biliyoruz. Binayı malum müfret müzekker gaib manası elbette. Bakın elbette yardım etmez bir gaib er gelecek zamanda. Len geliyorsa bir işin ileride asla olmayacağını ifade eder. Len yektübe dediğiniz zaman asla yazmayacak ileride anlamı taşımış oluyor. Liyansur emri gaib. Yani gaib neydi? Üçüncü şahıs, yanımızda olmayan. Üçüncü şahsa bir şeyi emretmek. Evet, liyansur emri gaib ne demekmiş? Üçüncü şahsa bir şeyi emrediyorsunuz. Binayı malumdur. Yani emreden belli demek ki bunu. Müfret, müzekker, gaib manası yardım etsin. Yardım itsin. Yardım etsin bir gaib er gelecek zamanda. Yardım etsin. Niye gelecek zaman söyledi? İşte anlaşılsın diye, zamanı iyice anlaşılsın diye. Bunlar da fiil zaten görüyorsunuz.
La yansur. Bak la yansuru değil. La yansur. La yansur. Nehyi gaib. Nehyi gaib. Yani üçüncü şahsı bir şeyden yasaklama. Neh demek yani nehyün demek bir şeyi nehyetmek, yasaklamak. Bir de yukarıda burada nefi vardı ya, nefi istikbal şurada bakın. Nefi istikbalde de bir şeyi olumsuzlaştırmak. Nefi olumsuzlaştırmak ve hareket değişmiyor ama nehi dediğimiz zaman yasaklama oluyor ve sonu cezim oluyor. Nehi gaib binayı malum müfret müzekker gaib manası yardım etmesun, yardım etmesun, etmesin yani bir gaib er gelecek zamanda. Unsur emri hazır. Unsurun emri hazır olduğunu zaten öğrenmiştik. Emri hazır ne demekti? Yanımızda, karşımızda olan birisine bir şeyi emretmek. O zaman madem şimdiye kadar hep gaib gitmiştik. Yanımızda olmayan kişiler demiştik. İşte yardım etsin dedik, yardım etmez dedik. Bu emri hazır olduğuna göre yanımızda bulunan birisi. O zaman ne diyeceğiz? Emri hazır, binayı malum, müfret, müzekker, gaib yerine muhatap diyeceğiz. Muhatap manası burası biraz karışmış. Yardım etsen, yardım etsen bir hazır er, bir hazır er. Yani karşımdaki erkek gelecek zamanda. Burası biraz karışmış. Tekrar söyleyeyim de. Unsur, emri hazır olduğunu söylemiştik. Binayı malum zaten. Hep binayı malumları görüyoruz. Müfret yani tekil. Müzekker erkek. Muhatap karşımızdaki ikinci şahıs. Manası yardım etsen. Bakın şuraya bakın, dikkatli olun. Yardım etsen bir hazır. Hazır ne demek? Yanında bulunan yani. Bir hazır er gelecek zamanda. La tensur. Bakın la yansur, la tensur farkı bu. La yansur dediğimiz zaman nehi gaib, la tensur teyle olduğu zaman nehi hazır olmuş oluyor. Binayı malum, müfret müzekker, bu da muhatap. Manası yardım etmesen. Burada karışmış biraz. Niye böyle olmuşsa. Yardım etmesen bir hazır er gelecek zamanda. Yani şurada yardım etsen bir hazır er. Burada da yardım etmesen bir hazır er gelecek zamanda. Evet, 14. sırayı da görmüş olduk. İkinci sayfaya geçiyoruz. Mensarun. İsmi zaman, ismi mekan, mastar mimi. Zaten söylemiştik. Bunun ne olduğunu da söylemiştik. Burada bakın müfret, tesniye, cemi, zaman yok. Zaten isimlerde burası şöyle isim, sadece şu ikisi fiil. Şunlarda zaten ne yoktu? Gaib, muhatap zaten yoktu. Bu mensarunda yardım edecek zaman, yardım edecek mekan, yardım etmek. Yani ismi zaman olduğu zaman manası yardım edecek zaman, ismi mekan olduğu zaman yardım edecek mekan, mastar olduğu zaman yardım etmek. Bunu aynen bu şekilde en sonki dersin çekiminde zaten görmüştük.
Minsarun ismi alet, manası yardım idecek yazıyor. Edecek alet. Evet, aynısını gerideki derste görmüştük. İlave yok. Nasraten mastar binayı merra müfret manası. Bakın burada müzekker falan da yok. Burada müzekker de yok. Müfret manası bir kere yardım etmek. Nisraten mastar binayı nev'i, bunların ne olduğunu geçen ders zaten anlatmıştım. Onun için çok fazla detaya girmiyorum vakit uzamasın diye. Mastar binayı nev'i müfret manası bir, ne yazıyor buraya? Bir dürlü, bir türlü yardım etmek. Bir dürlü yazıyor. Herhalde bunu yazan acaba Karadenizli miymiş diye aklıma geldi şimdi. Bir türlü yardım etmek anlamında. Nusayrun ismi tasgir olduğunu görmüştük. Bunda da herhangi bir şey yok. Yani müfret tesniye cemi manası yardımcık veya yardım etmecik. Yani küçücük bir yardım anlamında. Nasriyyün ismi mensup, müfret, müzekker. Bakın ismi olduğu için gaip yok. Müfret müzekker manası yardım etmeye mensup bir er. Etmege yazıyor buraya. Etmeye mensup bir er. Yardım etmeye mensup bir er. Zaten manalarını biz diğer o dosyada yazmıştık ve ezberlemiştik. Nassarun mübalağa ismi fail. Müfret, müzekker, bu kadar isim olduğu için gayip yok. Manası mübalağa ile yardım edici bir er. Bunların kadın bölümü de var tabii. İki yardım eden, mübalağa ile yardım eden iki kişi de var. Tesniye bunları muttalide de görmüş olacağız. Ensaru ismi tafdil, bir şeyin üstün olduğunu ifade ediyordu hatırlarsanız. Müfret müzekker manası ziyade yardım edici bir er. Ma ensarahu bu taaccüp, şaşırma, şaşkınlık ifade eden bir fiildi demiştik. Fiili taaccübü evvel, müfret müzekkeri gaib, fiil olduğu için bak gaib geldi tekrar. Manası ne acep yardım etti bir gaib er. Ne acep, ne acayip yani. Ensır bihi hiçbir farkı yok. Fiili taaccübü sani, ikinci sıra demek yani bu. İkinci kalıp müfret müzekkeri gaib manası ne acep yardım etti bir gaib er diye söyledik. Bunların altları aynı. Bu ismi zaman, ismi mekan, işte ismi alet ne demek, bunları geçen ders anlattığım için çok fazla üzerinde durmadım. Şimdi değerli kardeşlerim, inşallah bu dersi bu şekilde ezberliyoruz. Ama gerileri asla bırakmıyoruz. Gerileri devamlı tekrar yapacağız. Bu iş tekrarla oluşur. Yani artık biz bunu nasara yensuru nasran, nasara fiili mazı, yensuru fiili muzari şeklinde zihnimizde çok iyi oluşturmamız lazım ki dedik ya bunlar bir kalıp. Kalıp sağlam olması lazım ki diğer şeyleri koyduğunuz zaman ona göre şekil alsın. Diğer fiilleri buraya efendim koymak o zaman çok daha kolay olmuş olacak inşallah. Evet, bu dersimizde bu okuduklarımızı, bu kitabın iki sayfasının altlarını ezberlemiş olacağız inşallah. Bununla beraber Geçmiş derslerimizi de mutlaka tekrar edelim. Özellikle bu parmaklarla alakalı çekimleri inşallah tekrar etmiş olalım. Bu sayfanın ikinci sayfanın altında bakın burada genel bakış diye bir bölüm var. Burada bazı bilgiler var. Çok önemli mi değil. Zaten bu sığanın ne olduğunu, kelimenin ne olduğunu, isim, fiil, harfin ne olduğunu söylemiştik. Biz burada isim ve fiillerle uğraşıyoruz. Harf yok bizim çekimlerimizde. Emsile-i muhtelife harfleri aynı, şekilleri farklı olan sığalar olup 24 tanedir. Bunu zaten söylemiştik. 13 fiil sığası var. 11 tane de isim sığası var. Bakın fiiller hangileridir? 13 fiil sığasının 6'sı müsbettir. Müsbet ne demek? Olumlu yani. Nasara yardım etti. Yansuru yardım eder. Liyansur yardım etsin. Bak olumlu hep. 7 tanesi menfi, olumsuzdur. Lem yansur yardım etmedi. Lemma yansur. Bunları bilseniz çok önemli mi? Çok önemli değil ama bilirseniz de güzel olur. 11 isim sığasının 4'ü mastardır. Nasran, mansarun, nasraten, nisraten, mastar binayı merra, mastar binayı nevidi bunları hatırlıyorsanız. 4 sığa sıfattır. Yani sıfat bildirir, özellik bildirir. Nasır, mensurun, nassarun, ensaru. 3 sığada isimdir, normal isimdir. Minsarun, nusayrun, nasriyün şeklinde gelir. Bunları bilmekte fayda var. Çok da önemli değil. Çok da fazla kendinizi bunları özellikle yormayın. Önemli olan bu sığaları, yani nasara dediğimiz zaman ne kelime? Bak bunu da çok yapın. Nasara ne kelime? Veya kitabı açın. Mesela şöyle açalım. Diyelim mesela lemma yensur ne kelime? Fiili muzari cehdi musarak diyebilmen lazım. Manasının da yardım etmedi, henüz yardım etmedi olduğunu bilmen lazım. Veyahut da mensurun ne kelime? İsm mefuldür. Veyahut da ism meful hangisidir? Mensurundur şeklinde. Liyansur ne kelime? Düşüneceğiz. Liyansur. Liyansur. Nedir liyansur? Emri gayip. Manası emri gayip. Yani yanımızda olmayan birisini emretmek olduğuna göre ne olacak manası? Yardım etsin olacak. Bunu bu şekilde böyle karışık olarak da çalışırsak, birisine sordurursak daha güzel olur. Bir de şunu söyleyeyim, yeri gelmişken dersi bitiriyorum. Değerli kardeşlerim, müzakere diye bir mesele var. Müzakere. Karşılıklı hatırlamak için çalışmak demektir. El ilmu bi'run vel müzakeretu delvuha demişler. İlim bir kuyu ise onun kovası müzakeredir demişler. Mümkünse iki kişi çalışalım veya üç kişi çalışalım. Tek de çalışılabilir ama iki kişi olursa çok daha zevkli olur. Senin anlamadığını o anlar, onun anlamadığını sen anlarsın. Anlattığın için anlatma kabiliyetini elde etmiş olursun. Dolayısıyla beraber çalışırsak çok daha faydalı olacaktır. Rabbim hepimizi muvaffak eylesin. Diğer derste fiili mazi veya fiili muzari yetişir mi bilmem. Emsile-i muttaride dersinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.